Ben hiç beğenmiyorum. Yani al tabii hemen hemen altı yedi katına gelir benzinli otomobille yaptığınız maliyet.
Bedava.
Bedavadan biraz ucuz. <laughs> Ama işin işin sihri oymuş zaten, evet.
Olması gereken o.
Kendin beğendiysen olmuyormuş. Hayırlı işler. Keşke bize de olsa hayırlı işler. Eller böyle iyi mi ya? Ellerin, elleri ben nereye koyacağım onu bilemiyorum.
Senin sakinliğin çok iyi abi.
Şunu da bir insan siler arada ya. Çamaşır suyu var mı?
Ee, döndürmeye çalıştığın zaman ne yapıyor?
Bugün beraber geldik. Topladı geri gidiyor. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Herkese merhabalar. Kia Aldatmaz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben otomobil danışmanınız Turgay Alkan. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi beş model Kia E V üç. Daha önceki videomuzda iki bin yirmi dört model G T Line'ı size zaten detaylıca anlatmıştık. Bugünkü videomuzda da iki bin yirmi beş model Prestige paketten size bahsetmek istiyorum. Çünkü aracın iki bin yirmi beş modeli donanım anlamında bazı farklılıklarla geldi. E, o detaylardan da videomuzda bahsedeceğiz sizlere. Ve şimdi karşımızda iki bin yirmi beş model E V üç Prestige. Yine aracımızın dış tasarımından başlayalım. Ee, aslında E V üç genel gövde yapısı itibariyle donanımlar arasında çok ciddi farklar yok. Zaten her donanım paketinde artık Kia'nın klasikleşen bu yine dijital kaplan burnu var. Prestige donanım pakette daha öncesi dediğim gibi anlattığımız G T Line'dan farklı olarak, e, far yapısında küçük değişiklikler var. E, L E D gündüz farlarımızın formu aynı. Farların iç yapısı değişiyor ama yine bir L E D aydınlatma grubu var. Ön bölüm genel olarak aynı diyebiliriz yine G T Line paketle. Yine hareketli flaplar bu araçta da mevcut. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman, e, yine G T Line arasındaki farklardan biri de lastik ebatları. Bu otomobil on yedi inç alaşım jantlarla geliyor Türkiye'ye. Elektrikli katlanır yan aynalarımız var. Yine G T Line'da olduğu gibi Prestige pakette de üç yüz altmış derece kamera sistemine sahibiz. Arka bölüme doğru geldiğimizde yine dediğim gibi gövde formu zaten tüm donanımlarda aynı bu otomobilin. Ha, fark olarak bahsedebileceğim yine dolik kısımları var. Ee, en üst donanım paketinde bunlar piyano bilek olarak geliyor ama alt paketlerde, e, parlak olmayan plastik şeklinde geliyor. Ki aslında yoğun trafiğin olduğu kalabalık şehirlerde, e, yani olası yaşanacak ufak çaplı hasarlarda bu aslında bir avantaj bile diyebiliriz. Otomobilin arka kısmına geldiğimizde burada mesafenin biraz kısa olduğunu görüyoruz. Bundan kaynaklı size Ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Fatih, anahtarı bir yakından göstereceğim sana. Şimdi bu özelliği çalıştırabilmemiz için iki kez kilitleme düğmesine basıyoruz. Daha sonra şurada bir hold düğmemiz var. Ee, bununla motoru çalıştıracağız ama otomobile biraz yakın olmak gerekiyor. Bu şekilde dar park alanlarında, yan kapıları açamayacağımız noktalarda ya da arka bagaj kapağının açılmasının sıkıntılı olduğu durumlarda anahtarımızın üzerindeki düğmeler yardımıyla aracın içine girmeden ileri geri hareketi sağlayabiliyoruz. Şu an burada ortamı yaratamadık ama bazen e, küçük engellerle karşılaştığı zaman sağ sol hafif manevraları da kendi kendine yapabiliyor yine bu otomobil. Alanımızı açtık. Rahat rahat konuşabiliriz. Arka bölümümüz yine dediğim gibi E V üçün tüm donanım paketlerinde gövde formu zaten standart. Daha önce G T Line videomuzda bahsettiğimiz e, aktif L E D stoplar Prestige pakette bulunmuyor. G T Line'da e, aktif L E D stoplarla bagaj kapağının üzerine kadar taşan stop lambalarımız vardı. Bu otomobilde bagaj kapağına taşmıyor. Sadece burada stop grubu. Yine L E D. Bagaj kısmına geldiğimiz zaman videonun başında size bahsetmiştim donanım farkları var diye. Donanım farklarından bir tanesi elektrikli bagaj kapağı. iki bin yirmi dört model Prestige'lerde yoktu bu özellik. iki bin yirmi beş modellerde artık standart olarak sunulmaya başladı. Yine bagaj hacmimiz aynı. dört yüz altmış litre hacminde. Bu şekilde derince bir bagajımız var. Arka koltukları yatırdığımız zaman bin iki yüz elli bir litreye kadar çıkıyor. Burada hareketli bir panziyotumuz var. İstersek bunu aracın dışına da alabiliriz. Yine her zaman olduğu gibi otomobilin en güzel yerine geldik. Prestige donanım paketi, daha doğrusu E V üçlerin tüm donanım paketlerinde aracın iç hacmi aynı. Yani o yüzden bir daha arka koltukta işte diz mesafesi, baş mesafesi, bu detaylara çok girmek istemedik. Multimedya ekranları yine tüm donanımlarda tamamen aynı. G T Line haricindeki Elegance ve Prestige paketlerde direksiyon simidinin şekli biraz değişiyor. Koltuklarımız Prestige pakette yine tamamen deri. G T Line'da bundan farklı olarak çift renkli geliyordu. Prestige donanımda tek renk geliyor. Yine dört koltukta ve direksiyon simidinde ısıtma özelliğimiz bu otomobilde standart olarak geliyor. Yine Prestige donanım paketinde sehpa olarak kullanılan, e, kolçak önündeki gözümüz yine standart olarak geliyor. Göz demeyeyim daha doğrusu da, çünkü burada bir saklama alanı yok. Bunun yerine şu alt taraftaki büyükçe geniş alanı kullanabilirsiniz. Kablosuz şarj özelliğimiz var yine Prestige donanım pakette. Yine her zaman olduğu gibi burada iki tane Type-C, bir tane on iki voltluk girişimiz var. Bunlar yine standart olarak geliyor. Ee, sunroof özelliğimiz var. Yine standart Prestige donanım paketinde.
Bunun haricinde iç donanımda ekstradan bahsetmeye gerek duyulan bir şey var mı diye şöyle bir göz gezdiriyorum. Ee, iç donanımda bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Asıl bahsetmek istediğim konu şu. İçinde bulunduğumuz bir otomobil, e, Prestige donanım paketinin Standard Range diye tabir ettiğimiz kısa menzilli versiyonu. Tabi burada kısa menzil deyince e, aklınıza böyle çok düşük kilometreler gelmesin. Bizim Kia'da kısa menzil diye bahsettiğimiz menzil karma tüketimde dört yüz otuz beş kilometre ki bir görsel paylaşmak istiyorum sizinle. Çok özür dileyerek Fatih, bunu bir yakın plan alabilirsek senden ricam. Bu otomobili kullanan bir müşterimizin bizimle paylaştığı görseldir bu. Dediğim gibi bu aracın dört yüz otuz beş kilometre bir karma menzili var ama bakın yüzde yüz şekilde doldurulmuş bataryamız. beş yüz yirmi iki kilometrelik bir şehir içi menzili var şu anda yüzde yüz doluyken. Hemen üst tarafta bir beş yüz altmış bir kilometre görüyoruz. Yani burada araç diyor ki beni biraz daha dikkatli kullanırsan, klimayı, müzik sistemini daha az çalıştırırsan bu kilometrede giderim. Hemen alt tarafta da minimum, yani iki yüz altmış üç kilometre diyor ama yani bu iki yüz altmış üç kilometre için her şey full fonksiyon açık, hiç dikkat etmeden işte spor modda güç pedalına çok fazla basarak kullanıldığında gidebilecek bir kilometre ki zaten bunu sürekli bu şekilde kullanmanın imkanı da yok açıkçası. Bununla alakalı da şimdi elektrikli otomobillerle ilgili en çok sorulan şey, bu araç bize tüketim anlamında, daha doğrusu Türk lirası bazında aracı kullanırken nasıl bir avantaj sağlar? Onunla ilgili de müsaadenizle ben bir hesap makinemi alıp geleyim. Ortalama bir hesap çıkartalım sizinle beraber. Şunu unuttum, pardon. Donanım farklarımızdan bir tanesi de şöyle bir kontak yapalım. Yine iki bin yirmi dört model Prestige donanım paketlerinde yoktu. Fatih'cim rica edeyim senden. Şöyle aracın sürüş modlarına göre değişen ambiyans aydınlatmamız artık Prestige donanımda da standart olarak geliyor. İlk önce söyleyeceğimizi en son söyledik. <laughs> Affedin. Şimdi şöyle bir hesap yaptığımızda bu aracın elli üç nokta sekiz kilowattlık bir bataryası var. Bataryayı yüzde yüz doldurduğumuzda da müşterimizin bize verdiği veriyi baz alıyorum. beş yüz yirmi iki kilometre şehir içinde menzilimiz olduğunu düşünüyorum. Yani günde ortalama elli kilometre yapan bir kullanıcı için bu on günde bir bir otomobili şarj etmek demek. Şimdi şöyle elli üç nokta sekiz kilowatt dediğimiz zaman tabii istasyona gittiğimizde tamamen bitirip gitmiyoruz. yüzde onla gittiğimizi ben düşüneceğim. Yani bu mevcut batarya paketinin yüzde doksanını bizim şarj etmemiz gerekecek.
Yani bizim kırk sekiz kilowattlık bir enerjiye ihtiyacımız olacak. kırk sekiz kilowattlık enerji de bugün dışarıda şarj ettiğinizde, yani bu işi ticari amaçla yapan markalardan birinde bu otomobili test etmek istediğinizde D C şarjlarda, yüksek akımlı şarjlarda ortalama on T L gibi düşünebilirsiniz. Bazen kampanyalar oluyor, bunu dokuza sekize düşürüyorlar. on bir on iki liraya satan markalar da var, onu da biliyoruz. Ama biz ortalamasını on lira olarak aldığımız zaman yani dört yüz seksen beş lira gibi bir rakama e, bu aracın bataryasını yüzde ondan yüzde yüze getirmiş oluyorsunuz. E, ve dediğim gibi e, on günde bir şarj ettiğinizi düşünürseniz ayda üç kez şarj etmeye ihtiyacınız olacak. Bu rakamı da üç ile çarptığımız zaman aylık elektrik tüketim maliyetiniz günde elli kilometre yol yaptığınızı farz ederek yaptık bu hesaplamayı. Yaklaşık bin beş yüz T L civarında. Bu tabii kaba bir hesap. Detaylara indiğimizde belki çok daha fazla avantajlar yakaladığınızda göreceksiniz. Ama günümüz koşullarında aynı kilometreyi benzinli bir otomobille yaptığınızı yine çok kabaca hesaplayalım. Günde elli kilometreden ayda bin beş yüz kilometre. Yani şu an kilometrede benzinli bir otomobilin minimum değerden gidiyorum. üç T L yaktığını düşünelim ki çok mümkün değil. O durumda bile maliyetimiz dört bin beş yüz lira. Yani bu aracın tam üç katı. Elektrikli otomobillerin avantajı işte burada ortaya çıkıyor. Yani benim evde şarj etme imkanım yok. Sürekli dışarıda şarj edeceğim. E, maliyetlerim çok yüksek olur mu diye düşünüyorsanız hiç öyle düşünmeyin. Bu otomobiller e, şehir içi kullanımda özellikle ekonomik anlamda oldukça avantajlı.
Peki e, evde şarj edersek kilowatt başı maliyeti?
Evde şarj edersek de e, yani şöyle, eğer imkanınız varsa evde ya da iş yerinizde wallbox taktırma imkanınız varsa şu an wallbox şarjında da bir kilovatı üç lira, üç buçuk lira civarında e, bir maliyeti olur. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer evde yapabiliyorsanız bu işlemi gece saat yirmi ikiden sonra bu şarj işlemini yaparsanız ekstra indirimli bir tarifeden de faydalanmış oluyorsunuz. O zaman zaten kullanım maliyetleriniz çok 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 aşağılara gelmiş oluyor.
O zaman da sekiz kat falan herhalde.
Yani al, tabii hemen hemen altı yedi katına gelir benzinli otomobille yaptığınız maliyet.
Bedava.
Bedavadan biraz ucuz. <laughs> Hesabı kitabı yaptığımız zaman aslında hesap ortada. Matematik hiçbir zaman yalan söylemez. Elektrikli otomobil kullanım maliyetleri bugün içten yanmalı otomobillere göre neredeyse e, dörtte biri kadar. Onu çok net söyleyebiliriz. Yakıt maliyetinden bahsediyorum ki aslında bakım konusunda da oldukça avantajlı. Çünkü Kia Ee, birçoğunuzun belki haberi olmuştur. Elektrikli otomobillerindeki bakım periyodunu iki yıl ya da otuz bin kilometre periyoduna çıkardı. Ee, bakım maliyeti olarak da oldukça avantajlı bir konuma geçti elektrikli otomobiller. Bunun haricinde de dediğim gibi bizim Kia markasında kısa menzil diye tabir ettiğimiz batarya tipiyle alakalı hiçbir endişeniz olmasın. İşte normalde kağıt üzerinde dört yüz otuz beş kilometre gider dediğimiz otomobili müşterilerimiz şehir içi kullanımında beş yüz yirmi iki kilometreye kadar rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabiliyor. Elektrikli otomobillerin avantajlarını, e, ısrarla anlatacağımız videolarımızın devamını istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı, e, yazmayı ihmal etmeyin. Emin olun yorumları tek tek okuyup değerlendiriyoruz. Yine bu kanalda şu, şu, şu otomobili de bize anlatır mısınız diyorsanız eğer onları da mutlaka belirtin. Elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.